Herkese selam. Yine haftayı kapattık arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi, her hafta sonu olduğu gibi balinalara bakacağız. Balinalar hangi hisselere toplamış? Citibank haftalık bazda en fazla hangi hisseyi aldı? Geçen hafta en fazla aldığı hisseye devam etmiş Citibank. Deutsche Bank hangi hisseyi aldı? Emeklilik fonları, yatırım fonları hangi hisseleri topladılar? Buna bakacağız. Ayrıca bu hafta değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. En başarılı fonlar aylık bazda yüzde otuz, yüzde yirmi getirisi olan üç fon hangi hisse senedindeki pozisyonlarını artırdılar? Bunları göstereceğim arkadaşlar. Çok ilginç, özellikle yüzde otuzluk getirisi olan fonun en fazla artırdığı hisseye dikkat ediniz diyorum arkadaşlar. Şimdi endeksimiz on bin yetmiş beş seviyesinden kapattı. Günü yüzde bir virgül on dört pozitif kapattı. Ben pozitif olacağını birkaç gün önceden söylemiştim biliyorsunuz arkadaşlar. Neden? İstanbul enflasyonu düşük gelmişti. İnflas-, İstanbul enflasyonu düşük gelince dedim ki merkez, şey, TÜİK de düşük bir enflasyon açıklayacak. Merkez Bankamız da zaten işi enflasyona bağladığı için, faiz indirimini enflasyona bağladığı için Merkez Bankamızdan da düşük bir enflasyon beklentisi olacak. Bu beklentiyle borsa pozitif olacak. Dün ve bugün borsa pozitif oldu ve sonuçta haftayı pozitif kapatmış olduk arkadaşlar. Şimdi enflasyon açıklandı. Enflasyon düşük de açıklandı. Yüzde bir virgül sıfır üç. Bu Ağustos ayından beri en düşük enflasyondu arkadaşlar. Aralık ayından beri, pardon, Aralık ayından beri en düşük enflasyonu açıklamış olduk. Düşük bir enflasyon bekliyordum. Yıllıkta da yüzde kırk dört virgül otuz sekiz kapattı. Normalde beklentinin bir tık altında kapattık. Ve bunun üzerine açıklamalar yapıldı. Açıklamalar yapıldı. Ee, yabancılar, Citibank dedi ki temkinli duruşumuzu biz devam ettiriyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Dezenflas-, dezenflasyon sürecimiz devam edecek dedi arkadaşlar. Ee, öte yandan Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı açıklama yaptı. İnşallah dedi, Merkez Bankası her hafta, pardon her ay faiz indirir dedi. Her hafta diyorum, Allah mı söyletiyor bilmiyorum. Her ay faiz indirir dedi. Morgan Stanley, Morgan Stanley dedi ki Merkez Bankası'nın Ocak ayı toplantısı olacak arkadaşlar, yirmi dördünde sanıyorum, o tarihe yakın.
iki yüz elli baz puan faiz indiriminin kapısını araladı dedi. Morgan Stanley bu şekilde bir açıklama yapıldı. Merkez Bankamızın da bu faiz indirimini yaptığı toplantının tutanakları yansıdı. Orada bir temkinli duruş vardı. Onu hissediyoruz. Oradan ne anlıyoruz biz? Enflasyona bağlı hareket edeceğiz. Bunu anlıyoruz. Yani diyor ki enflasyona bağlı hareket edeceğiz. İşte enflasyon da düşük geldiği zaman borsalar coşacak arkadaşlar. Bu şekilde bir durum olacak. Enflasyon yüksek gelirse negatif olur, negatif algılanır arkadaşlar. Bu şekilde bir durum olacak. Notlarıma bakıyorum. Aktarmadığım başka bir şey kaldı mı? Bu yabancı çıkışı meydana geldi arkadaşlar. Yabancılar e, üç yüz kırk üç milyon dolarlık bir çıkış yapmışlar geçen hafta. Bu Bank of America'dan kaynaklanıyor. Yani Bank of America bir hafta satıcı oluyor, bir hafta alıcı oluyor. Alıcı olduğu hafta diyoruz ki o yabancılar giriş yaptı. Satıcı olduğu zaman çıkış yaptı. Aslında giren çıkan da çok bir şey yok arkadaşlar. Onun da altını çizeyim bu şekilde. Şimdi geldik. Balinalar hangi hisseleri topluyor? Bu şekilde çok hisse senedi tespit ettik. Bu bir takas analizi yöntemidir. Önemli bir takas analizi yöntemidir. Arkadaşlar e, takas analizi çok önemli. E, bu konuda mesela en son birkaç gün önce Sasa'dan bahsettim. Bugün Sasa yüzde beşi geçti. Yani tavana mı gidiyor Sasa dedim. Buradan Sasa çok, lotu çok fazlalaştı, ağırlaştı, hareket etmez diyen arkadaşlara da selamın olsun arkadaşlar. Şimdi e, yabancılar, balinalar, fonlar hangi hisseleri topladı onlara geçiyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Fonların, yabancıların aldığı hisse senetlerine geçmeden önce size Investing'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sınırlı bir süre için saatler kaldı diyebilirim. yüzde yetmişlik büyük bir indirimi vardı InvestingPro'nun. Bu süre bitse dahi bu videonun açıklamalar bölümündeki ve yorumlar bölümündeki linki kullanarak InvestingPro'ya en ucuz fiyattan, mevcut en ucuz fiyattan arkadaşlar iskontolu bir şekilde her zaman edinebilirsiniz. Bunun garantisini verebilirim size arkadaşlar. Şimdi ne var? Biliyorsunuz InvestingPro'da adil değer sistemi var. Adil değer sistemi nedir? Bir hisse senedinin içsel değerini, gerçek değerini öğrenmektir. Eski büyük borsacılar Ben Graham'dan Warren Buffett'a hepsi içsel değeri araştırmışlar, bulmaya çalışmışlar. Ona göre yatırım yapmışlar. Hisse senedi günlük olarak, haftalık olarak, haberlere bağlı olarak aşağı iner, yukarı çıkar ama mutlaka içsel değerini bulur diyorlar. Bu içsel değer konusunda bize yardımcı oluyor. Şurada şirket adı bölümüne hissenin adını yazıyoruz ve hızlı bir şekilde bu mesela D A P G M yedi lira on yedi kuruştan işlem görürken bu hisse senedinin adil değeri on liradır diyor program arkadaşlar ve yüzde kırk yukarı potansiyeli var diyor bu hisse senedi için.
Güvenilirliği bunun peki adil değerin orta seviyede on üç modellemeye göre bize bunu veriyor. Analist hedefleri de olabiliyor. E, hisse senetleriyle ilgili olarak bize hızlı bir şekilde hisse senediyle ilgili bilgi veriyor. Takip bölümünde takip ettiğiniz hisse senetlerini yazıyorsunuz arkadaşlar. Listeliyorsunuz. Size mesajlar geliyor hisse senetleriyle ilgili e, önemli haberlerde. Fikirler bölümünde başta Warren Buffett, Bill Gates gibi birçok ünlü yatırım kuruluşunun hangi hisse senetlerini aldığını, günlük model portföylerini görebiliyoruz. Fikirler bölümünde yapay zekanın seçmiş olduğu hisse senetlerini görüyoruz arkadaşlar. Bunun çok gelişmiş bir Türkiye versiyonu çok yakında faaliyete girecek. Görüntüleyiciler bölümü var arkadaşlar. Görüntüleyiciler bölümünde de çeşitli stratejilerle burada güçlü potansiyeli olan şirketler, yükselişteki hisseler gibi çeşitli stratejilerle size hisse senedi seçimi yapıyor. Ben Ben Graham formülünü seviyorum. Teknolojide fırsatlar diyor, temettücüler diyor, elli iki haftanın dibinden fırsat avcısı şeklinde arkadaşlar burada çeşitli formüllerle hisse senedi e, analizi yapılıyor arkadaşlar bu görüntüleyicilerde. Veri keşfi bölümünde ise bize ileriye dönük, diğer programlarda olmayan bir şey bu, ileriye dönük bir takım veriler görebiliyoruz. Mesela FAVÖK tahmini yapabiliyor. O, e, analist hedeflerini görebiliyoruz. F K tahminlerini görebiliyoruz. Bu FAVÖK dediğimiz arkadaşlar İNNA yöntemi diyoruz ya, EBITDA, hisse senedinin gerçek değeri, işte gerçek değerini gösterdiği gibi bir de gelecekteki gerçek değeriyle ilgili size fikirler verebiliyor. Şuraya Apple yazıyor. Siz herhangi bizim Türkiye'den hisse senedi de yazabilirsiniz. Erekle yazalım arkadaşlar. Ereğli hissesi. Ereğli hissesinin mesela gelecekteki e, değerlerini gösteriyor arkadaşlar. Mesela iki bin yirmi beşte e, FAVÖK'ü, iki bin yirmi yedide FAVÖK'ü, iki bin yirmi sekizde FAVÖK'ü, tahmini FAVÖK'lerini buradan görebiliyoruz hisse senedinin. Bu da bize bir fikir veriyor. Grafikler bölümünde ise siz bir hisse senedinin ile ilgili grafiğine bakarak yaptırabiliyorsunuz. En son mesela Pehol'ün e, meşhur arkadaşlar biliyorsunuz. Pehol'ün karıyla borcunun grafiğine bakmışım. Burada e, borcu yatay kalırken karının arttığını görüyoruz. Bu şekilde bir fotoğraf oluşuyor. Hisse senediyle ilgili kafamızda bir resim oluşuyor. Bu videonun açıklamalar bölümündeki ve yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız mevcut piyasadaki en ucuz InvestingPro'yu edinmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim emeklilik fonlarına. Emeklilik fonları haftalık bazda hangi hisseleri toplamış? Bak başta bankaları aldıklarını görüyoruz arkadaşlar. Bankaları başta topladıklarını görüyoruz. Düzenli bir şekilde bankayı en fazla İş C T R almış, sonda Albaraka Türk almış. Düzenli bir şekilde alıyor. Bu dikkatimizi çekiyor. Düzenli olup olmaması da önemli. Vakıfbank almış. Tur S G yine düzenli bir şekilde Tur S G almış emeklilik fonları. Burada Kozal inişli çıkışlı çok düzenli olduğu söylenemez. Yine de son bölümde almış olduğu için haftalık bazda gözüküyor. Yapı Kredi burada bir yataylık görüyorum arkadaşlar. Armada Gıda bugün şey oldu. Yeni halka arz. Indes. Indes'te de özellikle yatay gitmiş. Son haftalarda burada Aralık ayından itibaren bir alım toplama söz konusu. Aksen'e baktığımız zaman düzenli bir alım var. Aksen'de. Kopol'a baktığımız zaman ise Kopol'de son haftalarda bir yukarı hareket var. Bir bedelsiz ya da sermaye artırımından sonra e, yukarı yönlü hareket yapmış gibi. Şuradaki çıkış sermaye artırımına benziyor arkadaşlar. Onun dışında e, Genel e, almış. Son haftalarda bir düşüş yapmış. Genel satmış satmış ama yirmi üç Aralık'tan itibaren yukarı yönlü hızlı bir şekilde Genel aldığını görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ben biraz daha listeyi aşağıya kaydırayım. Siz kendi hisseleriniz varsa da onları görebilirsiniz. Ekran görüntüsü alarak haftalık bazda emeklilik fonlarının topladığı hisseler bu. Aklımızda ne kaldı? Bankaları topladığını gördük emeklilik fonlarının. Geldik yatırım fonlarına. Yatırım fonları da yine emeklilik fonları gibi en fazla bankalar almış. Bir de neyi almış? Pehol'ü almış arkadaşlar. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Burada yukarı yönlü özellikle on yedi Aralık'tan sonra yukarı yönlü Pehol topladığını görüyoruz yatırım fonlarının. Ee, yine yeni halka Armada Gıda. Aksa'ya bakalım. Aksa'da yataylık var aslında. Ee, orada toplanmadan söz edemeyiz Aksa'da. Bir e, bölünme ve ondan sonra bir yataylık var. Katılım evime bakalım. Katılım evinde özellikle son Kasım ayından itibaren yukarı yönlü hareketler olmuş. Albaraka Türk'e baktığımız zaman orada da sınırlı yatay yukarı yönlü hareketler görüyoruz arkadaşlar. Oyak C'de yine e, burada bir bölünme, bölünmeden sonra bir toplanma. Onu çok fazla dikkate almıyoruz. Bölünmeden sonra, bölünmeden kaynaklanan yükselişleri. Turkcell'i ise şurada Temmuz ayında yirmi dokuz Temmuz'a kadar toplamış arkadaşlar. yirmi dört Mayıs'tan yirmi dokuz Temmuz'a, ondan sonra yataya bağlamış aslında. Turkcell'de de böyle bir durum var. Şöyle biraz daha listeye aşağı indireyim. Siz yine kendi hisselerinize bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada baktığımız zaman aklımızda ne kaldı? Bankaları yine topladığını, Pehol'ü topladığını gördük. Yatırım fonlarının arkadaşlar. Deutsche Bank'a geldik. Haftalık bazda yine Deutsche Bank Kozal almış. Ee, özellikle on Aralık'tan itibaren yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Yapı Kredi e, ama Yapı Kredi'de satış var. Orada toplamadan söz edemeyiz. Ereğli'de yine bölünmeden kaynaklanan, bedelsizden kaynaklanan bir yükseliş var. E, Astor. Astor topladı diyebiliyoruz arkadaşlar. Astor topladı diyebiliyoruz Deutsche Bank'ın. E, İş C T R'de yine satış var ama son haftalarda e, şey bedelsizden dolayı, sermaye artırımından dolayı daha doğrusu bir yukarı hareket olmuş. T S K B'de de son haftalarda bir yukarı hareket var arkadaşlar. E, F dört C'ye bakalım. Orada da e, bayağı e, radikal inişli çıkışlı alımlar ve satışlar yaşanmış. Katılım evimde yine aynı şekilde. E, Turkcell'de yine aynı şekilde. Deutsche Bank ne topladı diyersek düzenli olarak Astor diyebiliyoruz. Astor'u yirmi iki Kasım'dan itibaren yukarı yönlü toplamış. Deutsche Bank'la ilgili aklımızda bu kaldı arkadaşlar. Gelelim en büyük balinaya. En büyük balina Citibank hangi hisseyi toplamış? Aksa burada e, sermaye artırımı var arkadaşlar. Akbank'ta yine bayağı bir satış yapmış. Ondan sonra son haftalarda biraz yukarı. Hektaş'ta yine arkadaşlar sermaye artırımından kaynaklanıyor. Pasevo arkadaşlar. Pasevo'yu topluyor. Geçen haftada yine Citibank'ın Pasevo'yu topladığını tespit etmiştik. Devam ediyor Pasevo e, Citibank'ta ve Pasevo haftalık bazda yaklaşık yüzde üç yaptı. Endeks yüzde sıfır virgül dört yaptı. Endeksin üzerinde bir Pasevo'nun da getirisi oldu. Böyle de bir dipnot bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi her hafta yaptığımızdan farklı olarak bu hafta getiri, getirisi en yüksek fonlara bakıyoruz. Getirisi en yüksek fonlara. Burada K L H fonu var arkadaşlar. Atlas portföyün. Bunun getirisi yüzde otuz. Ee, R P E portföyün getirisi yüzde yirmi üç ve e, Pardos portföyün getirisi yüzde on altı. Şimdi bu portföyler, yani en fazla getiriye sahip bu fonların e, hangi hisse senetlerini aldıklarına bakacağız arkadaşlar. En fazla hangi hisse senetlerini aldıklarına bakacağız. Aylık bazda en fazla getirisi olan fonlara baktık. Şimdi birinci hisse senedi fonu var arkadaşlar. Pardos portföyün. Fonlarda şöyle grafikleri görürsünüz. Tefas'ta da görürsünüz grafikleri. Bu grafiklerin düzenli bir şekilde bu şekilde yukarı çıkması çıkanları makbuldür. Yani mesela fon geliyor, düşmüş düşmüş düşmüş, bir gün pat diye yukarı çıkmış. Öyle fon makbul değildir arkadaşlar. Bu şekilde düzenli bir şekilde yukarı çıkan fonlar makbuldür. Aylık bazda yüzde on altılık bir getirisi olmuş bu fonun arkadaşlar. Peki bu fon hangi hisse senetlerine almış? Bu da üç yüz on milyonluk bir fon. üç yüz doksan bir tane de yatırımcısı var bu fonun arkadaşlar. Şimdi bu fonda e, arkadaşlar en fazla en büyük pozisyonlar A bir Kapital'de. Yani fon parasının en büyüğünü A bir Kapital'e, sonra Almat'a, İsfas'a, Güler Yatırım Holding'e ve Cem Zeytin'e harcamış. Yakın zamanda aldığı hisseler hangileri bunlar? Kiler Holding, Güler Yatırım Holding, A bir Kapital, e, Selda Gıda ve E, arkadaşlar Yapı Kredi'yi yakın zamanda almış bu fon. E, neleri satmış? Artemis, Kızıl, e, Kızılbük, Y Y O, Türk Hava Yolları, Dohol ve İş C T R hisselerini de bu başarılı fon satmış arkadaşlar. Şimdi gelelim e, en başarılı üçüncü fonda, en başarılı aylık bazda ikinci fona. En başarılı aylık fon, bazda ikinci fonda arkadaşlar birinci serbest fon R T P e, arkadaşlar R P E portföyün e, bu fonu yine aynı şekilde bakın düzenli bir şekilde yukarı yönlü hareketler görüyoruz. Tabii ki zaman zaman düşüşler olacaktır. Hiç e, düşmeyecek diye bir şey yok. Bu fonda da iki yüz yirmi dört milyonluk bir fon arkadaşlar. Bin, binin üzerinde yatırımcı yer alıyor bu fonda. Bu fonda serbest fon olduğu için arkadaşlar e, bu bazen hisse senedi alır, bazen altın alır, dolar alır, yani değiştirebilir. Sürekli hisse senedi almış ama aldığı hisse senetlerine bakıyoruz en fazla. Bir defa fonu, fonda şu anda takasında en fazla Garan var. Migros, Koç Holding, Sahol, Türk Hava Yolları en fazla yakın zamanda aldıkları Migros, Arçelik, Kardemir, İş C T R hisselerini en fazla almış. Neleri satmış? BİM, Aselsan, Koç Holding, Toaso, Mavi hisselerinde satmış arkadaşlar. Baba, baba hisseleri azaltıyor mesela. Bakın BİM, Aselsan, Koç Holding, Toaso, Mavi. Aldığı hisseler de temel hisseler. Ya öyle böyle ödenmiş sermayesi düşük hisseleri çok fazla tercih etmemiş bu fon arkadaşlar. Bu da dikkatimizi çekti. Şimdi gelelim en başarılı fona. Bu e, K L H arkadaşlar, katılım hisse senedi serbest fon. Bu katılım olduğu için arkadaşlar katılım endeksinde de yer alan bir fondur. Ama diğerlerinde olduğu gibi bir düzenli yükselişten söz edemiyoruz. Yani sağlıksız bir yükselişi var. Yani yüzde otuzluk bir getirisi var aylık bazda ama getirisi de çok sağlıklı olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Bunu da ifade etmek durumundayım. E, fonun toplam değeri yüz on milyon. yetmiş sekiz yatırımcısı var bu e, fonda. E, arkadaşlar şimdi şöyle bir bakalım ne yapmış bu fon. Son dönemlerde artırdıkları, azalttıkları neler? En büyük pozisyonu Orge'de, A V P G'de, O Y A C'de, Yeotek'te ve Logo'da yer alıyor. Yakın zamanda A V P G'yi almış, bir de Yeotek almış. A V P G'yi ve Yeotek almış. Peki neleri satmış? Petkim, Aselsan, Ereğli, Logo ve O Y A C satmış arkadaşlar. Demek ki en başarılı fon, geçen ayın en başarılı fonu arkadaşlar A V P G Y hissesi almış yakın zamanda katılım fonu arkadaşlar. Böylece fonların da hangi hisse senetlerini aldığını gö- görmek, göstermek istedim arkadaşlar. Burada anlatılan bilgiler hiçbir şekilde tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bilgi vermek amaçlıdır tamamen arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.